Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki Mayıs Bim aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzleyip takip etmiyorsunuz. yüzde seksen beş oranında takip etmeyen var. Motosiklet iki bin yirmi dört serisi kırk yedi bin beş yüz T L. Elektrikli bisiklet yirmi dokuz bin T L. Katlanabilir elektrikli bisiklet on dört bin dokuz yüz elli T L. Katlanabilir e-bike on beş bin dokuz yüz T L. E-bike on bin dokuz yüz T L. Android Smart L E D T V dokuz bin dokuz yüz doksan T L. otuz iki inç Android Smart L E D T V beş bin dokuz yüz doksan T L. Beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin iki yüz elli T L. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi üç bin yedi yüz doksan T L. Kumtel cam set üstü ocak iki bin altı yüz doksan T L. Kumtel mutfak baskülü cam iki yüz yirmi dokuz T L. Dijital siyah baskül üç yüz yirmi dokuz T L. Kumtel baharat öğütücü iki yüz yirmi dokuz T L. Kumtel gıda termometresi seksen dokuz T L. Kumtel turbo siyah cam ankastre set sekiz bin dokuz yüz elli T L. Kumtel hassas mini cep baskülü yüz yirmi dokuz T L. Philips torbasız süpürge beş bin dört yüz doksan T L. Şarjlı süpürge dört bin yedi yüz elli T L. Uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör beş yüz kırk beş T L. Makyaj fırçası temizleme cihazı üç yüz kırk dokuz T L. Pilli mini abajur doksan dokuz T L. Buzluk sekiz bin dokuz yüz elli T L. Travel uyku tulumu bin altı yüz doksan T L. Çift kişilik şişme yatak dört bin dokuz yüz doksan T L. X-Large şişme kamp matı iki bin iki yüz doksan T L. altı kişilik çadır yedi bin yedi yüz doksan T L. altı kişilik çadır balkonlu dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Çift katmanlı aile çadırı altı kişilik dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Buzluk iki bin yedi yüz elli T L. Kamp duş ve giyinme kabini dokuz yüz doksan dokuz T L. File tente çadır yedi kişilik bin dokuz yüz doksan T L. Cibinlikli hamak yedi yüz doksan dokuz T L. Otomatik çadır beş kişilik bin beş yüz doksan dokuz T L. File organizer yüz elli dokuz T L.
Kampçı sırt çantası bin dört yüz doksan dokuz T L. Portatif kamp sandalyesi beş yüz doksan dokuz T L. Fonksiyonel kamp sandalyesi iki bin dört yüz doksan dokuz T L. Katlanabilir alüminyum kamp masa seti bin yedi yüz doksan dokuz T L. Şişme kamp yastığı iki yüz otuz dokuz T L. Uyku tulumu yedi yüz elli dokuz T L. Çift bölmeli şişme mat bin altı yüz doksan dokuz T L. Büyük fonksiyonel kamp baltası sekiz yüz doksan dokuz T L. Yemek termosu bin yüz elli T L. Termos bin altı yüz doksan dokuz T L. Taşınabilir güç istasyonu yedi bin dokuz yüz T L. Paslanmaz çelik yemek pişirme seti bin doksan dokuz T L. Katlanabilir portatif mangal sekiz yüz doksan dokuz T L. Kamp bıçağı dört yüz yirmi dokuz T L. Fonksiyonel kamp baltası üç yüz yetmiş dokuz T L. Çanta formlu piknik matı iki yüz kırk dokuz T L. Çatal kaşık bıçak seti yüz kırk dokuz T L. Emaye tencere seti altı yüz doksan dokuz T L. Emaye demlik dört yüz doksan dokuz T L. Mıknatıs askı iki yüz kırk dokuz T L. Paslanmaz çelik bardak iki yüz on dokuz T L. Petli termos dört yüz doksan dokuz T L. Kamp hasırı dört yüz yirmi dokuz T L. Pro seramik portatif ocak dokuz yüz doksan dokuz T L. Portatif tencere tava sapı yüz yirmi dokuz T L. Katlanabilir matara iki yüz yirmi dokuz T L. Katlanabilir su bidonu yüz kırk dokuz T L. Kartuş tüp doksan dokuz T L. Gaz kartuşu yüz yirmi dokuz T L. Çakmaklı pürmüz seti üç yüz doksan dokuz T L. Altı kanatlı rüzgarlık üç yüz doksan dokuz T L. Tabure yüz on dokuz T L. Plastik kollu kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz T L. Kamp sandalyesi iki yüz seksen dokuz T L. Lisanslı çocuk kamp sandalyeleri geliyor iki yüz doksan dokuz T L. Portatif katlanabilir tuvalet yedi yüz doksan dokuz T L. Pilli kafa lambası iki yüz elli dokuz T L.
üç şeritli sensörlü kafa lambası iki yüz kırk dokuz T L. Solar ısınan katlanır su deposu iki yüz yetmiş dokuz T L. Alüminyum el feneri iki yüz yirmi dokuz T L. Makaralı renkli şerit led aydınlatma beş yüz kırk dokuz T L. Aydınlatmalı taşınabilir fan altı yüz kırk dokuz T L. Kamp lambası yüz kırk dokuz T L. on ikili çamaşır askısı yüz elli dokuz T L. Kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok amaçlı el aleti dört yüz kırk dokuz T L.